Çok zengin bir adamım. Evet, evet zenginim. Ama bunları merak ettim. İnanamıyorum kendime. Önüne gelen insan benden para istiyor. Bilmem bir şeyler dileniyor. Hayır. Bunları merak etmedim Nalan. Ne demek istiyorlar? Bunları yüzünden gülmeyi bile unuttum. Gir. Pardon, giriniz. Söyle bakalım. Ne? Borç para mı istiyorsun? Ne cüretle geldin benim karşıma? İnan, inan. Ah, aman Allah, başım ağrılar durdu. Sabahlara kadar. Evet evet, sabahlara kadar. Otur bakayım. Ne işte iştigalsin yavrucuğum? Hmm. Demek daha önce fabrikatör Numar Bey'in yanında çalıştın. Evet, çok güzel. Biliyorsun fabrikatör Numar benim çok çok iyi bir arkadaşımdı. Kendisiyle uzun zamandır görüşemiyoruz. Nasıllar acaba kendileri? Söyle bakalım ne kadar istiyorsun? Hmm. Hmm. Üstüme de fazla şey yapma, biraz erotik giymişim bugünlerde. Tamam. Ha. Demek öyle. Pardon. Kostümümden dolayı sizden özür dilemekteyim. Ama kusura bakmayın, istediğiniz miktarı, istediğiniz miktarı veremeyeceğim. Neden mi? Neden? Ben çünkü parayı sokakta bulmuyorum beyefendi. Siz, siz, siz nasıl bir insansınız? Hangi cüretle benim yanıma geldiniz, benden borç para istiyorsunuz? Yazıklar olsun size. Size yazıklar olsun. Nalan, bu iğrenç insanı benim yanıma niye aldın? Kokudan evin, e, evin, nasıl desem, evin havası değişti. İnanamıyorum size, inanamıyorum. Bu ne cüret, bu ne küstahlık. Yıkılın karşımdan hemen. Demek yıkılmayı bile göze alamıyorsunuz. Peki, peki size istediğiniz parayı vereceğim. Evet, vereceğim. Ama bir şartla. Neymiş şartım? Söyleyeceğim.
Şartım ne biliyor musunuz? Ayağımı koklayın. Evet evet koklayın. Yoksa o miktarı dünya yıkılsa, bütün bütün kainat bir araya gelse vermem size. Anladınız mı beni? Peki. Şu anda e, çok heyecanlı bir vaziyette ne diyeceğimi bilemiyorum. Size saygımı, saygıda kusur etmeden önce sizi terbiyeye davet ederim. İnşallah bir ara gelirsiniz. Peki. Hesap numaranızı bir yere bırakın. Evet evet bırakın. Bırakın. Ben istediğiniz miktarı yatıracağım. Şu anda bir iş toplantım var. O yüzden e, çıkmak için e, ayağa kalkmak zorundayım. Görüşmek üzere. Terliğimi de giyeyim. Hadi. Nalan, bu pis insanı buradan alır mısınız?